I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün büyük gün, Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Yani biz de usta şoförlüğümüz sayesinde otobüs şoförü olduk. Maça futbolcu götüreceğiz. Zaten şöyle tesislere de yaklaştık. Burada bir kalabalık var. Büyük gün, maça futbolcu götürüyoruz. Şuna bak, meşaleler falan yanmış, millet eğleniyor. Oy, ortama bak be. Siz de hangi takımlısınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük gün, şunlara bak. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ey maşallah. Otobüsümüz de orada arkadaşlar. Abi şunun güzelliğine bak. Vay be, taraftarlar da bayağı bir coşkulu arkadaşlar. Neyse fazla zaman kaybetmeden otobüsümüze binelim. Gerçekten bugün büyük gün, Fenerbahçe Galatasaray derbisindeyiz şu an. Herkes bu anı bekliyor. Bakalım maçta ne olacak? Yani haber spikerleri falan da gelmiş arkadaşlar. Yani biz bu işin hakkını veriyoruz derken şaka yapmıyorduk. Otobüsün güzelliğine bak. Sevgi kurşun geçirmez. İçine binelim, kontrollerimizi falan yapalım arkadaşlar. Zaten futbolcularımız binecek. Şöyle bakayım, vallahi içine cincik gibi. Maça da zaten 2 saat var. Ben şöyle bir kontağımı açayım. Vites boşta. Şöyle bir arkadaşlar bak yine görüyor musun? Abi ortam efsane. Haydin bismillah. Bugün büyük gün olduğu için takım elbisemi falan da giydim arkadaşlar. Tam resmiyiz yani. Şöyle bir atkımızı da şöyle koyalım. Haydin bismillah arkadaşlar, futbolcular geliyor. Haydin bakalım, kapılarımızı örtelim. Bugün bir de ekstra bir şey daha yapacağız arkadaşlar. Fenerbahçe tesislerinden çıkıp Galatasaray tesislerine gireceğiz. Yani Galatasaray takım otobüs de bizde gelecek. Böyle güzel bir dostluk çerçevesinde iyi bir video olması dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kameraman dayı ezleyeceksin çıkın. Şuna bak, adam yani işini aşkla yapıyor abi. Sırf fotoğraf video çekebilmek için otobüsün önüne geçti. Lay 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 lay. Vay be, ortama bak. Gerçekten efsane bu ortam. Sizce akşamki maç ne olur? Yani ben Fenerbahçeli olduğum için inşallah Fenerbahçe yener. Bakalım arkadaşlar, nasip kısmet. Tabi bunlardan en önemlisi dostluk çerçevesinde güzel bir maç olması dileğiyle. Hani biz izlerken futbol zevkimize varalım. Dostluğumuzu konuşturmak için de Galatasaray tesislerine doğru Fenerbahçe Spor Kulübü otobüsüyle gidiyoruz. Yani bunların hep sizler için kardeşim. Şuna bak, otobüs yanıyor. Önde de yine polis arabamız sirenlerini açmış gidiyor. Bura bizim Fenerbahçe'nin tesisleriydi arkadaşlar. Şimdi ileride Galatasaray'ın tesisleri de var. Lan polis yol baba polise çarptı. Allah kahretmesin. Böyle de sabırsız mal insanlar var. Polis orada yolu kesmeye çalışıyor, o adam ona vuruyor. Sinir, stres kardeşim. Neyse yapacak bir şey yok. Futbolcuların da keyif falan bayağı bir yerinde. Akşam sizden gol bekliyorum ha. Bu video muhtemelen 5-6 gibi yayınlanır arkadaşlar. Yani maçtan önce siz dediğim gibi maç skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Siz bu seriyi severseniz başka maçlara futbolcular da götürürüz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı, nasip kısmet. Galatasaray takım otobüsünde İsmail abi sürüyor bu arada. Bak o da koyu Galatasaraylıdır ha. Tesislerimize de gördüğünüz üzere geldik arkadaşlar. Galatasaray futbolcular alıp ondan sonra devam edeceğiz. Burada da ufaktan bir durup ortamları göstereceğim ben size. Şöyle güzelce bir otobüsümüzü çekelim ha. Bak burada da bayağı bir taraftarlar var. Polis de zaten yolu kesti. Vay be, ortama bak arkadaşlar. Derbi günü Galatasaraylı taraftarlar da burada eğleniyor. Takımlarını karşılıyor.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.
Evet arkadaşlar, Galatasaraylı futbolcularımızı da aldık. Yola çıkıyoruz. Burada yine taraftarlarımız var. Güzel bir video oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şunların gelişe bak be. Vallahi gerçekten efsane bir ortamımız var. Modlarda emeğe geçen herkesin de eline emeğine koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda kullandığımız modların indirme linkini bulabilirsiniz. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin. Haydi bakayım. Akşamki maçta neler olacak hep birlikte göreceğiz. Yine İstanbul trafiğini görüyorsunuz. Yollar bayağı bir kalabalık. İnşallah sağ salim, kazasız belasız bir şekilde gideceğiz. Köprüden falan da geçeceğiz. Efsane manzaralarımız olacak. Hepsini göstereceğim ben size. Bu video biraz daha gerçekçi olacak arkadaşlar. Çünkü arkada futbolcular var kardeşim, daha ne olsun. Yani gördüğünüz üzere her yükü taşıyoruz. Otobüs sürüyoruz, kamyon sürüyoruz, tır sürüyoruz. Ama şöyle bir gerçek var ki her yükü taşıdık da sevda yükünü taşıyamadık. Vay be kardeşim, otobüste de dertlenmesin arkadaşlar. Şöyle boğaz manzaramızı da göstereyim. Abi şunların güzelliğine bak ya. Harbiden efsane bir ortam var. Şöyle bir 8 kamerasında acaba ne olur? Bak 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 bak. Yavaş. <laughs> Öndeki Galatasaray takım otobüsünde tampon yapa yapa gidiyor. Stadyuma doğru gidiyoruz arkadaşlar. Stadyum modelimiz de hazır. Zaten stadyuma girişlerde göreceksiniz. Birazcık İstanbul trafiği var. Hani maç falan da var ya arkadaşlar bugün. Maça gidenler falan var. Onu da söyleyeyim. Böyle bir trafik olması normal. Köprüden de geçtik Allah'a şükür, kazasız belasız. Keşke arkamıza bir tane daha polis arabası eskort alaydık. Daha iyi olacaktı. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi güldün? Ben de gülemedim. Yalan dünyada. Ah yalan dünyada. Yalan dünya. Yalandan yüzüme gülen dünya. Takım otobüsünü solladım. Yani biz jetçiyiz arkadaşlar. Ara sıra böyle sollamalar yapabiliriz. Polis arabası sol tarafa geçti. Biz de şöyle kendimizi sola atalım arkadaşlar.
Lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is every
Ara sıra size böyle güzel görüntüler de veriyorum arkadaşlar, gerçekçilik açısından. Burada bayağı bir trafik var abi. Yavaşlamamız lazım. Ulan İstanbul trafiği var ya. Polis emmi devam et ha. Galatasaray takımı otobüste geliyor. O da bizi sollayacak şimdi. Bak şöyle bir açıdan yine göstereyim ben size.
A few moments later.
Arkadaşlar çok uzun bir yolculuk oldu ama sonunda başardık, stadyuma geldik. Zaten görüyorsunuz, bakın şurada karşımızda duruyor. Lan tır önümüze geçti. Bak gördün mü, stadyum orada. Gidelim futbolcularımızı stadyuma indireceğiz. Ondan sonra akşam maçım var. Haydi bakayım. Bak siz sırf akşam maç izleyin diye futbolcuları stadyuma götürüyorum. Evet biz VIP olduğumuz için polis trafiği kapattı arkadaşlar. Stadyuma doğru giriş yapacağız. Şöyle bir dış kameradan da göstereyim şu açıyı.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update, that shit worse.
Bak bak bak, görüyor musun? Şunların güzelliğine bak. Polis tekrardan önümüze geçecek ve yolları kapata kapata gideceğiz. Zaten stadyumda burada bak gördüğünüz üzere sağ salim, kazasız belasız usta şoförlüğümüz sayesinde geldik. İnşallah akşamki maçı yenersek de daha güzel olacak.
Flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Şimdi stadyumun oraları falan da kalabalıktır. Oralardan da göstereceğim ben size. Bak yine polis trafiği kapattı arkadaşlar. Haydi bakayım buradan bir devam edelim. Şöyle bir dış kamerayı açayım. Görüyorsunuz mu? Stadyumun oralarda kalabalık. Buralar falan bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Taraftarlar falan gelmiş. Burada yine pazar falan açmışlar.
That's it, the end of the song.
Biz yine futbolcularımızın giriş yerine, ana giriş yerinden çıkacağız.
Thanks for letting me sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit.
Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız abi. Şöyle güzelce bir girelim.
Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.
Futbolcuların ana giriş yeri burası çünkü.
Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid.
Şöyle bir dış kameradan da göstereyim.
Feel like my brain is overloaded, man, I'm
Oh ya Rabbi şükür. Sonunda sağ salim kazasız belasız bir şekilde geldik. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Güzel bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben şöyle stadyumun çevresinde göstereyim. Bakın burada yine taraftarlarımız da mevcut abi. <laughs> Şöyle ben size hatta sahanın içini de göstereyim. Bak görüyor musun? Sahanın içi de bu şekilde. Haydi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.